Merhabalar, Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce iki bölüm olarak paylaştığım modelimin, yani birinci bölümde başlangıcını ve yapımını paylaşmıştım. İkinci bölümde koltuk ve yaka kesimini paylaşmıştım. Şimdi üçüncü bölüm olarak dikimini ve kenar gidimini paylaşacağım. Ben size göstermek amaçlı bir tarafı, yeleğin bir tarafını, kenarını diktim. Omzunu diktim. Bakın bu şekilde ve koltuk altı kenar gidimini bu şekilde yaptım ki göstermek amaçlı. Şimdi sizlere diğer, yani sol tarafın omuz dikimini ve kenar gidimini göstereceğim. Ne yapıyorduk? Yeleğimizi öncelikle ters çeviriyoruz. Öncelikle omzunu dikiyoruz. Neden omzunu dikiyoruz? Yan tarafını dikerken de aşağıdan başlıyorum. Koltuğa kadar dikip koltukta direkt ipi kırmadan koltuğun kenar gidimini yaptığım için önce omzunu dikiyoruz arkadaşlar. Omzumuzu dikmek için de yeleğimizi ters bu şekilde çevirdim. Bu şekilde zaten bitirmiştik yeleğimizi. Son bitiminde ikili trabzanları yapmıyoruz ki zincirle ekleme yapalım diye. Bu şekilde ben şimdi öncelikle ipimi takıyorum. Bir tane zincir çekip tığıma sabitliyorum ve omuz dikimini yapıyoruz. Şöyle iki omuzu birbirine birleştiriyorum. Hemen şu dibine batıyorum. Sık iğne battığımız yere diğer dibe batıyorum ve ikisini bir araya getirip sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar sağlam olsun diye aynı deliğe batıyorum ve bir sık iğne daha yapıyoruz. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum ve şu ortadaki ikili zincirler var diye onun arasına böyle sık iğne ile sabitliyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen şu ikili fıstığın arasındaki zincirin içine, bir de diğerine, hep aynı yerlere batıyoruz. Sık iğne ile sabitledik. Arada bir, iki zincir çektim. Tekrar diğer iki zincirin arasına ve arkadaki aynı yerine batarak sabitliyoruz sık iğne ile. 1, 2, 3 zincir ve hemen şu ortaya geliyoruz. Bakın ikisini birleştirdim. Hemen şu iki tane zincirin ön ve arkaya batarak sık iğne ile sabitledim. Tekrar 1, 2 zincir ve diğer zincirin arasına. Yani zincirlerin aralarına girerek, zincir çekerek aralarda Tekrar 3 zincir ve diğer iki fıstığın arasına giriyorum. Arka tarafa giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Arada 2 zincir. Tekrar 3 bunların arasına giriyoruz. 1 2 3 zincir. Şuralarda neden 3 çekiyorum? Büzülmesin diye. Ortalarda zaten çok yakın olduğu için birbirine 2 zincir çekiyorum. Tekrar bu araya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Arada tekrar 2 zincir. Tekrar buraya batıyorum. 1 2 3 zincir. Tekrar fıstıkların arasına giriyorum. 1 2 zincir. Tekrar diğer fıstıkların arasına giriyorum. 1 2 3 zincir ve diğer gene yandaki zincire batıyorum. Bakın şurada nasıl yapmışsam şimdi o şekilde yapacağım. Ve 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar bu yana giriyorum ve tekrar aynı zincirin içine giriyorum. 1 2 zincir çekiyorum ve şu fıstığın tepesine, bakın burada da tepede bitirmişim. Tepesine batıyorum ve şuranın dibine, arka taraftaki dibine batıyorum. Tekrar bir tane daha aynı yere batıyorum. 2 zincir çekiyorum ve artık koparıyorum. Ya tığ işi yeleklerde zaten ekleme genellikle hep aynı oluyor. Zincirle ekleniyor. Eğer örümcekli modelse örümcekle ekleniyor. Ama ben gene de sizlere bu modeli de dikimini ve kenar gidimini gösteriyorum ki birlikte yeleğimizi bitirmiş olalım. Genelde bütün yeleklerimi de dikimini ve kenar gidimini sizlerle paylaşıyorum. Hep yeleklerimi üçlü, dörtlü bölüm olarak paylaşıyorum. Bu şekilde arkada ipimizi sabitliyoruz. Omuz dikimimiz bitti. Bakın diktiğimiz yere bu şekilde. Hiç belli bile olmuyor zincirle yaptığımız için. Gene ters çeviriyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Kenar gidimini en aşağıdan, yani alttan başlıyoruz ki koltuğa kadar yapalım. Koltuk kenar gidimini de ipi kırmadan yapalım diye ben aşağıdan başlıyorum. Genelde ben bütün yeleklerde aşağıdan başlıyorum. Gene burada bir zincir çekiyorum.
Şurada fazla zincirim kalmış. Size hep söylüyorum ya, daha sonra fazla zincir bırakın, işte sökmesi kolay oluyor. Önemli olan eksik kalmasın modeliniz. Bakın bu şekilde ben fazlalığı söküyorum ve çekiyorum. Sabitledim. Şimdi burayı birleştiriyoruz. Bir zincir çekmiştim tığımın başına. Hemen bu alt fıstığımızın ilk yaptığımız dip tarafına batıyorum. Diğer fıstığımın dibine batıyorum. Hemen buraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyoruz, sabitliyoruz. Daha sağlam olsun diye. Şimdi burada fıstıkların tepelerine batacağız ya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ki büzmesin diye. Hemen fıstığın tepesine, şu ikili trabzanı yaptığımızın altına. Diğer arkasını çeviriyorum. Bunu da fıstığın tepesine batıyorum. Bu şekilde ve hemen sık iğneyle buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu sefer şu ikili trabzanın tepesine batıyorum ve diğer ikili arkadaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. İkisini birbirine sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzanın tepesine, tekrar öbürünün tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve şimdi fıstığımıza geldik. Fıstığımızın tepesine ve diğer fıstığın tepesine batıyorum. Bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve ikili trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir, diğer ikili trabzanın tepesine batıyorum ve böyle sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Fıstıklara gelince 5 zincir. Eliniz sıkıysa 6 çekin. Eliniz gevşekse 4 çekin. Hani bakın şöyle batın. Tam böyle düz bir şekilde durmasını sağlayın. Yani kasmasın, çok da büzülmesin. Bu şekilde ta ki koltuğa kadar 1, 2, 3 zincir dikerek kenarlarını devam ediyoruz. Gene ikili trabzana batıyorum. 3 tepesine ve böyle. Bu şekilde arkadaşlar dikimimize şu koltuğa kadar beraber gelelim. Koltuğa geldiğimde koltuğumuzun kenar gidişini göstereyim.
Evet arkadaşlar, aşağıdan koltuğa kadar geldim ve son 5 tane zincirimi çekip fıstığın tepesine bu şekilde, tam tepesine, ikisine de aynı şekilde batıyoruz. 1 2 3 zincir çekip artık bu koltuk altı tepesine ve diğer başlangıç tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne ile sabitleyip 1 2 3 zincir çekiyoruz ve artık yeleğimizi düz tarafını çeviriyoruz. Kenar gidişlerinde düz tarafında yaptığımız için bu şekilde yeleğimizi çeviriyoruz. Artık düz tarafını, bakın kenar dikişleri de bu şekilde oluyor. Şimdi fıstığımızı yapmaya başlıyoruz. İpimiz içeride kaldı. Bu şekilde ipimizi de koltuktan çıkaralım. Yaparken zorluk çekmeyelim. Evet, şimdi kenar gidişine hemen buradan başlıyoruz. İpimizi kırmadan, ben hep böyle yapıyorum yeleklerimde. Daha sonra etrafını gitmeye için ipimi koparıyorum. Şimdi 3 zincir çektim arkadaşlar. Tığımın başını ip aldım. Hemen bu dibine bir tane batıp çekiyoruz. Modelimiz fıstık olduğu için kenar gidişte fıstık olarak devam edecek. 2, tekrar 3, bir daha aynı yere 4, bir daha aynı yere 5. Çektim, topladım, kapattım. Kapattım ve hemen arada 2, 4, 5, 5.'ye bu şekilde battım. 1, 2, 3 zincir, tığımın başını ip aldım. Gene aynı battığım yere 1, 2, 3, 4 ve 5. Topladım, kapattım. Ve arada gene 5 tane bırakıyorum. 4 tane bırakıp 5. Burayı siz kendiniz elinizde ayarlayın. Hani daha 6.'ya da batabilirsiniz. Yani göz kararı da batabilirsiniz. Tekrar 3 zincir. Tığımın başını ip alıyorum. 1, 2, 3, aynı yere batıyoruz. 4 ve 5. Topladım, kapattım. Ve hemen artık koltuktan yukarıya doğru çıkacağız ya. Hemen şu dibe batıyorum. Ve aynı yere gene 3 tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere gene 5'li fıstık yapıyorum. 3, 4 ve 5. Topladım, kapattım. Normalde 3 zincir çekip 4 tane dolup zincirle beraber 5 oluyor. Ama bunun modeli fıstık olduğu için kenarları da kendini göstersin diye bir tık daha tombul yapmak için 3 zincir çekip 5 tane dolgu yapıyoruz. Şimdi bunu buraya fıstığın altına artık böyle denk getirdik. Buraya diyorum ya, siz mesela kendiniz ayarlayın. Eğer ben buraya batsam bu büzecek. Şuraya batıyorum.
1, 2, 3 zincir çekiyorum ve aynı yere gene beşli fıstık yapıyorum. 4 ve 5. Topluyorum, kapatıyorum ve fıstığımın tepesine batıyorum bu sefer. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere 4 ve 5 tane fıstık yapıp toplayıp kapatıyorum. Şimdi arada 2 tane 2 sıra yaptığımız dolguyu bırakıp ikinci gelecek olan dolgunun, yani fıstığımızın dibine batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir, tekrar aynı yere fıstık. 3, 4 ve 5. Topladık, kapattık. Bu sefer fıstığımızın tepesine battık. Artık bu şekilde ilerleyecek. Bir fıstığın tepesine, bir iki dolgunun tepesine, bir fıstığın tepesine, bir iki dolgu. 3. Aynı yere tekrar batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Topladım, kapattım ve ne yapıyorduk burada? İki dolgunun tepesine, yani fıstığın dibine batıyoruz. Evet. Bu şekilde kenar gidimini yapacağım. Burayı bitireceğim. Diğer koltuğu zaten yapmıştım. Sizlere bakın böyle bu şekilde gösterdim. Şuraların ayarını da kendiniz ayarlayın. Benim dediğim gibi yapın. Arkadaşlar daha sonra bu modelimizin altı böyle zincir üstüne olduğu için ben bittikten sonra buradan başlayacağım. Koltuk bittikten sonra geleceğim. Buradan başlayacağım. En başladığım yerden buradan yapacağım. Araya batacağım. Tekrar fıstık yapacağım. Araya batacağım. Yani bunun alt kısmına da kenar gidim yapacağım. Böyle devam edip kenarlarını yapıp buraya yapıp bu şekilde, omuzda da gene aynı şekilde. Yani dediğim gibi kenar gidimi bu şekilde oluyor. Her tarafına bu şekilde yaparak yeleğimizi bitireceğiz. Bu arada ilk videomda da söyledim. İkinci videoda da şimdi de söylüyorum. Bu yeleğimin enini 50 santim, boyunu 75 santim istedi müşterim. Denk gelsin diye önlerde 5'er model, kenarlarda yarım model olmak üzere bir kenarda 6 model, arkada 12 model yaptım. Bu şekilde ayarladım. Boyun kısmını ayarlamak için arkada bir tık modelimi fazla yaptım. Bu şekilde boyunu ayarladım. Yeleğimiz bu şekilde oldu. Kenar gidimimiz bu şekilde oldu. Diğer tarafı bitirip bu sefer kenar gidimini yapacağım. Arkadaşlar bu bölümde de yeleğimizi birlikte bitirmiş olduk. Bir dahaki bölümlerde tekrar tekrar buluşmak dileğiyle. Sizler de destek anlamında bana ve kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ben de elimden geldiği kadar siparişlerden fırsat buldukça sizlerle yepyeni modelle karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.